Meltem hemşire, kolay gelsin. Dün ameliyattan çıkan ve bugün yoğun bakımdan servise aldığımız hastanın stoması var. Değerlendirme ve bilgilendirme için size haber vermem gerektiğini ilettiler.
Teşekkür ederim Funda Hemşire. Gerekli malzeme ve evrakları hazırlayıp en kısa sürede hastayı ziyaret edeceğim. Siz bana hastanın ismini yazar mısınız? Merhaba, geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Ben stoma hemşiresi Meltem. Sizlere gerekli bilgilendirme ve eğitim vermek için buradayım. Geçirmiş olduğunuz ameliyat bağırsaklarınızdaki bir problemi çözmek için yapıldı. Bağırsağınızın karın duvarından dışarıya açıldığı bu ameliyat sizin hayatınızı kurtaran bir durum. Kalıcı ya da geçici açılan bu açıklıktan büyük tuvaletinizin geldiğini göreceksiniz.
Biz bu durumla nasıl baş edeceğiz?
Biz bu konuda sizlere gerekli eğitimi vereceğiz. Siz moralinizi bozmayın. İlk başta gördüğünüz bağırsak ağzı size çok ödemli olduğu için büyük gelecektir. Yaklaşık 2 ay sonra iyice küçülecek ve son şeklini alacak. Buradan gelen dışkıyı kontrol eden bir torba adaptör sistemimiz var. Adaptörü bağırsağın genişliğine göre kesiyoruz. Adaptör arkasındaki yapışkan yüzeye temas eden kağıdını kaldırıp sızdırmazlığı sağlayan adına pasta dediğimiz ürünü adaptörün iç kısmına daire şeklinde sürüyoruz. Adaptörü bağırsak ortasında kalacak şekilde yapıştırıyoruz. Üzerine torbasını geçirip adaptörün her bir kısmına iyice yerleştiğinden emin oluyoruz. İşte bu kadar.
Bu işlemi her gün yapacak mıyım? Çok tedirgin oldum.
Tabii ki hayır. Herhangi bir kaçak olmadıktan sonra bu işlemi her gün yapmayacaksınız. Bu torbaların altında kilitli bir sistem var. Torbanın üçte biri dolduğunda ve torba gazla şiştiğinde buradan açıp boşaltacaksınız. Gün içinde yapmanız gereken yalnızca bu. 4 ya da 5 günde bir adaptörü değiştirmeniz yeterli. Torbayı da 2 günde bir adaptörü çıkarmadan takacaksınız. Merak etmeyin, bunu öğrenene kadar sizi sık sık ziyaret edeceğim. Sonrasında nelere dikkat etmelisiniz? Bununla ilgili bir de kitapçık vereceğim.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi biraz daha rahatladım doğrusu.
Merhaba, bugün nasılsınız?
Teşekkür ederiz Meltem Hanım. Dün akşam adaptörde sızıntı oldu ve kendim uygulamayı yaptım. Zorlanmadığımı söylemeliyim. Yapabildiğimi görmek beni mutlu etti.
Eğitimin sonuçları beni daha çok mutlu etti. En kısa sürede hastamız da toparlanınca kendisi uygulayacak. Hiç merak etmeyin.
Bizi yalnız bırakmadınız. Desteğiniz ve verdiğiniz moral için teşekkür ederiz. Bundan sonrası inanın daha kolay.
Ben taburculuğunuz olana kadar yine ziyaretlerime devam edeceğim. Tekrar geçmiş olsun.